Jasmine sen misin? Abim evde yok.
Onu görmeye gelmedim.
Ne?
Buraya ciddi bir şey konuşmaya geldim. Kimse yok mu?
Amri kim o?
Benim. Amca, bu olmadı. Zavallı oğlunuzun ne durumda olduğunu biliyor musun? Aa, aa, üzgünüm, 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 çok üzgünüm.
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok, tamam.
Yani diyordum ki ben... Aa, aa, hayır.
Canım.
E, teşekkürler. İyiyim ben. Yani söylemeye çalıştığım, orada tek başına ne yaptığına dair bir fikriniz var mı? Söylesenize. Ona acımıyor musunuz? O sizin oğlunuz. Sizin derdiniz benimle değil mi? Beni cezalandırın. Ne hata yaptı ki o, söylesene. O hiçbir şey yapmadı. O saat dükkanında yaşananlar için çok üzgünüm. Ama ona beni sevmesini ben söylemedim. Çok üzgünüm. O bana aşık oldu. Bu onun suçu değil. Lütfen amca, onu eve geri getirin. Hepinizi çok seviyor. Ve sizin de onu çok sevdiğinizi biliyorum. Evet, bundan eminim. Çok iyi birisi o. Ben, ben de onu çok seviyorum. Evet, lütfen. Onu eve geri getirin amca. Lütfen yalvarıyorum. Lütfen beni dinleyin. E tamam. Madem inat ediyorsunuz, e peki ben de inat ediyorum. Siz Fatih'i affedip eve getirene kadar buradan gitmeyeceğim, tamam mı? Kalacağım, buradan ayrılmayacağım. Burada oturacağım işte, duydunuz mu? Bu kadarı da çok dedi. Ben çok ciddiyim, siz orada gülüyorsunuz.
Kalk. Kalk dedim sana. Hevesli bir film izleyicisisin sanırım.
Öyleyimdir.
Birazcık geç kaldın.
Ne? Sen... Aa!
Sen iyi misin?
İyiyim. Neden bana söylemedin?
Sana söylemek için eve geliyordum. Ama oraya vardığımda savaşçı kraliçenin buraya geldiğini öğrendim.
<laughs> Kesin şunu artık. Gelinimle alay etmeyin.
E, baba, beni affediyor musunuz o zaman? Yabancı ülkeleri seviyorum. Bir sakıncası mı var? Bence sizin gibiler yüzünden ülkemiz geri kalıyor. Duydun mu beni?
Seni affedip affetmemem pek de önemli değil. Ama oğlumun seni sevmesi oldukça önemli. Oğlum benim için dünyalara bedel. Evet Manjit, söyle.
<laughs> Tanrı seni korusun.
Jasmine ve Bay Virk asla aynı fikirde olmayacaklar.
Gidip hemen biraz tatlı getir hadi bakalım.
Ona tatlı ikram etmeliyiz. Hemen gidip alayım.
Pekala genç adam. Neden hala bu kadar endişeli görünüyorsun? Mutlu olsana, her şey bitti.
Babam mutlu mu?
Babanı tanıyorsun. Her işi yapmak için zamana ihtiyacı var. Ona biraz zaman vermelisin. Her şey çok güzel olacak. Oğlum, gelinimize tatlı ikram edeyim.
Hmm. Hmm. Ravinder. Ravinder nasılsın?
Fatih? Toronto'daki şirkete mi alındın?
Evet, Horizon Endüstri. Sen nereden biliyorsun?
Onlarla eski bir ortaklığımız bulunuyor.
Anlıyorum.
Yeni çalışanlar listesine bakıyordum. Listede senin adını gördüm. Piyasada Horizon Endüstrisi'nin ağır ceza edeceğine dair söylenti var. Neredeyse iflas etti. Sadece bir iki hafta meselesi ve ardından kalıcı olarak kapanma. Bence bu işi kaybetti.
Ravinder ne diyorsun sen? Bütün hayatın buna bağlı. Durum buysa neden yeni çalışan alsınlar ki?
Şirket piyasada iyi görünmek için yeni insanları işe alıyor. Sen benim arkadaşımsın. Bu bilgiyi o yüzden paylaşıyorum. Bana sorarsan şu anda hiçbir şey planlamamalısın.
Tanrı seni kem gözlerden korusun. Çok güzel bir kız. Melek gibi. Çok çok tatlı şeyler söyledi. Seni neden sevdiğini şimdi anladım.
Fatih, neden orada duruyorsun? Gelsene buraya. Casu çok güzel bir kız. Onu bugün <laughs> gelinim yapmak istiyorum. Hadi.
Gel buraya, otur.
Ee, babaanne, söylesenize, beni burada öylece oturtacak mısınız yoksa bana bir hediye verecek misiniz acaba?
Benim müstakbel gelinim ilk defa evimize gelmiş. Tabii ki sana güzel bir hediye vereceğim. İşte hediyen. Bu da diğeri. Bu da nişan. <laughs>
Teşekkür ederim babaanne.
Bu hediye de benden.
Hayır dede. Buna gerek yok.
Kabul et canım. Bu onun seni kutsaması.
Kabul et canım.
Kabul et.
Teşekkür ederim dede.
Tanrı seni korusun.
Bu bilezikler benim seni kutsamam. Onları asla çıkarma. Hadi bana söz ver kızım.
Söz veriyorum babaanne. Bu bilezikleri asla çıkarmayacağım.
Dinle Fatih. Jasmine'e yakında onlara evlilik teklifi için gideceğimizi söyledim. Ayrıca sizi yakında evlendireceğiz. Ne de olsa Kanada'ya gitmeniz gerekiyor.
Haklısınız. Fatih'le Kanada'ya gitmek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel olacak.
Şapşal kız.
Fatih, sen merak etme. Ben babanla konuşacağım. Sevgili Jasmine, sen gidip ailene yarın size geleceğimizi söyle. Tamam mı?
Anne, Jasmine'i eve bırakacağım. Ailesi onu bekliyor.
Tamam oğlum, gidin.
Ailenle tanışmak harikaydı. Beni onlarla tanıştırdığın için teşekkür ederim. Ve annen o çok tatlı. Çok iyi anlaşacağız. Deden de çok tatlı bence. Ama babaannen, o bence en tatlısı. Gerçekten çok sevdim onu. Çok güzeller. Ve Mahi ve Amrik en iyi arkadaşlarım olacaklar. Görürsün. Baban ailendeki en huysuz yaşlı adam. Üzgünüm yani huysuz birisi işte. Ondan çok korkuyorum. Sen ondan korkmuyor musun? Söylesene. Dinliyor musun? Babandan korkmuyor musun? Biliyorsun Fatih.
Jasmine'e işimi kaybedebileceğimi söylersem yüzündeki gülümseme ve heyecanı kaybolacak. Hayır Fatih. Hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey. Sessiz kal.
Fatih, bunca zaman bir şey konuşmadın. Bir sorun mu var? Sorun varsa söyle lütfen.
<laughs> Hayır, bir sorun yok. Hiçbir sorun yok.
O zaman neden suratını asık, söylesene. Sana fazla geldiğimi mi düşünüyorsun? Ona hayatım boyunca katlanmak zorunda kalacağım. Bütün hayatımı kontrol edecek mi diyorsun yoksa? Bana dürüst olabilirsin, söyleyebilirsin. <laughs>
Hiç de değil.
O zaman söyle, bana ne düşündüğünü söyle.
Hiç. Ailelerimiz yarın tanışacaklar. Bunu düşünüyorum. Babamın nasıl olduğunu biliyorsun. Umarım her şey yolunda gider. Seni kaybetmek düşüncesi beni korkutuyor.
Ben de seni kaybedemem. Ve bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Hı hı. Bu kadar çok. <laughs> Fatih, her şeyi planladım ben, tamam mı? Toronto'daki evimiz nasıl olacak, hangi arabayı kullanacağız, her dakikayı planladım. Sen orada bir sorunla yüzleşmelisin sadece.
Neymiş o?
Benim dramalarıma tahammül etmek. <laughs> Çünkü Tejo orada olmayacak. A
Telefonun.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Onu düşündüm ve o aradı. Baksana. Görüşürüz. Güle güle.
Görüşürüz. Ay Cesu, umarım mutlu gülümsemen ve hayallerin daim olur. Kimse sana kötü gözle bakmaz.
Tanrı seni kem gözlerden korusun canım.
Tü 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 tü. Anne ben bakarım.
Senden nazarları kovdum.
Ne oldu? Neden herkes bana bakıyor? Çizgi film gibi mi gözüküyorum?
Tanrım Casu, sen çizgi film değilsin. Sen dünyanın sekizinci mucizesisin. <laughs> Seni ücretsiz görebildiğimiz için çok şanslıyız. İnsanlar seni görmek için para ödemeli. <laughs>
Yenge şuna baksana bir.
Abiraş.
Bakıyorum.
<laughs>
Baba.
Benim deli Jasum. Orada söylediklerin beni endişelendirmişti. Tanrı'ya şükür her şey yolunda, öyle değil mi? He? <laughs>
Aa, nasıl yani? Nişanımı yaptım işte. O yüzden yarın teklifle evimize geliyorlar. Çok güzel olacak. Bak, şunlara baksana.
Hey.
Evet.
Bu bilezikler, bunları sana kim verdi?
Babaanne verdi. Sevgiyle. Nişan hediyem.
Bunlar çok pahalı.
Yarın mı geliyorlar?
Evet.
E, Jasu, bunu bana şimdi mi söylüyorsun? E, çok şapşalsın.
Tanrım, yapacak çok işimiz var.
E, biliyorum.
Anne merak etme, hallederiz.
Nasıl yani? Ne kadar ünlü oldukları hakkında bir fikrin var mı? Söyle.
Bana sorarsanız her şeyi düzgün bir şekilde yapmalıyız.
Aa, evet.
Sati, hemen nohut ısla.
E, tamam.
E, Lavli, sebzeleri doğra.
Tamam.
E, süzme peynir de yap. Hey!
Bebe, hadi bakalım. Kanada için hazırlan.
Oo. Josu'nun hayalimi gerçekleştirdiğine hala inanamıyorum. Çok yakında Kanada'ya uçacak. Hem de onu en çok seven biriyle birlikte gidecek.
Öyle mi? Ben onu sevmiyor muyum? Yani evet, hayalimiz yakında gerçekleşecek işte. Çok güzel olacak.
Kanada'ya gidince bizi unutmayacaksın değil mi?
Hmm, düşünürüz.
Şapşal.
Ne diyorsun sen bebe? Bunu hiç yapar mıyım? Kanada'ya gittikten sonra Harmit teyzeyi arayacağız, tamam mı? Böylece onunla buluşup ona sarılabilirsin, tamam mı? Çok güzel.
Bu bir sorun Fatih. Oregon endüstrisinin kapanmak üzere olduğundan emin misin gerçekten?
Abla, seni bu yüzden aradım. Eniştemi ara, acele et.
A Fatih, enişten e, ofise gitti. Çok işi var. Bu yüzden sen bana detayları gönder. Ben öğrenirim, tamam mı? Ben öğreneceğim.
Hayır abla. Eniştem otomobil sektöründe olduğu için bu işten en çok o anlar. Bu işi kaybedersem Jasmine'i de kaybederim. Annem ve babam yarın evlilik teklifi için onlara gidecekler.
Merak etme. İşten dönünce kocamla konuşacağım. Her şeyi anlatacağım.
Tamam, teşekkürler.
Fatih, kardeşim, benden yana umudun var. Ama keşke sana bütün gerçeği söyleyebilseydim.
Ben her şeyi planladım Fatih. Toronto'daki evimiz, arabamız ve daha bir sürü şey. Hepsini planladım.
Sakin ol Fatih abi. Tek iş bu değil ki. Başka bir tane bulursun. Lütfen sakin ol biraz.
Kanada'da öyle kolay iş bulunmuyor. Annemle babam yarın onlarla görüşmeye gidecekler ama ben işimi kaybettim.
Jasmine'e söyledin mi?
Ona nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ona hiçbir şey söyleme.
Sen aklını mı kaçırdın? Kanada Jasmine'in hayali. Bu konuda ona nasıl yalan söylerim ben?
Ama Kanada işini kaybedip kaybetmediğini hala bilmiyorsun. Lütfen beni dinle. Nereye gidiyorsun?
Cesu'ya gerçeği söylemeye. Ha, Kanada'dan arıyorlar.
Cevap ver.
İyi haber mi kötü haber mi Tanrı biliyor.
Ya ver şunu. Alo?
Hey Fatih, ben Oregon'dan Shreya Wilson. Mesajını aldım. Merak etme Fatih, şirketimiz kapanmıyor. Bu söylentileri rakiplerimiz yaydı. İşin tamamen güvence altında. Bir ay içinde Toronto'ya gelmek üzere düzenlemeler yap.
Çok çok teşekkür ederim hanımefendi. Ee, Tanrım. Ah, ah Tanrım, Tanrım. <laughs>
<laughs> Yani artık stresin gitti. Ama sıradaki stresin geldi.
Ne stresi?
Wilk Santo'lara karşı. Yüz yüze.
Fatih kadar iyi bir teklifi asla alamayız. Haksız mıyım? Ne düşünüyorsunuz? Söylesene bebe.
Haklısın.
Çocuğun birçok kusuru olmasına rağmen Casu'yu gerçekten çok seviyor. Değil mi bebe?
Haklısın.
E, ne eksiği var?
Aa, onlar eksik değil baba. Birkaç kusuru var sadece. Ee, günde iki paket sigara içiyor ve altı kadehte yuvarlıyor işte. Birkaç tane ilgisi olduğu için sorun yok dedim. Değil mi bebe?
Haklısın.
Tejo, sen delirdin mi acaba? Teklifin gelmesini engellemeye mi çalışıyorsun? Fatih'in hiçbir kusuru yok, tamam mı? Haksız mıyım bebe?
E ben ne bileyim.
Anne, baba, amca, Fatih'in hiçbir kusuru yok. Duydunuz mu beni? Alkole veya sigaraya elini asla sürmez. İnanmalısınız bana.
Şapşal. Ha, seninle alay ediyorduk.
Aa, evet. Her şeyin yolunda olduğunu biliyordum. Sorun yok, sorun değil.
Hayır Casu. Bir sorun var. O da Fatih'in babası.
Babam teklif etmeyi kabul etmiş olsa da Kanada'ya gidecek olmama hala kızgın.
Kuş bir Kanada'ya gitmek isteyen herkese kızgın.
Sorun da bu dede. Jasmine'in tüm ailesi Kanada'ya gitmek istiyor ve onların hayali ailemizin ilkeleriyle uyuşmuyor. Jasmine ve ben, yani Jasmine ve babam zaten kavga ettiler. Ve ben bunun tekrarlanmasını istemiyorum.
Fatih'in babası Jasmine'i kabul ediyor. Fatih'in babası Jasmine'i gelin yapmaya hazır. Ama çok da istekli değil. Baba, amca, Kuşbir Singh'in adını biliyorsunuz değil mi? Köyümüze ve çevredekilere çok şey kattı. Pencap'ı seviyor. Belki her şeyden çok seviyor. Kalbi Pencap toprakları için atıyor. Yani bugün kimse, kimse Kanada hakkında konuşmayacak, tamam mı?
Tamam.
Fikrini değiştirecek hiçbir şey söylemeyin derim.
Merak etme Tejo. Her şey yolunda gidecek. Hiç merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim dede?
Sana söyledim Fatih. Kuşbir'i ben hallederim. Sen endişelenme.
<laughs> Dede.
Gidelim hadi gidelim. Bir sürü düzenleme yapmamız gerekiyor. Acele edin.
Her şey hazır mı?
Tejo, kalbim çok hızlı atıyor. Ne dersin ha? Her şey yolunda gidecek mi?
Merak etme. Olumlu düşün. Her şey güzel olacak. Akşam görüşürüz. İyi şanslar.
Tamam, görüşürüz.
İki aile ilk kez tanışacak. Tanrım, lütfen bir sorun çıkmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.